Herkese bugün <laughs> söylüyoruz herkese merhaba arkadaşlar, ben. Bugün Berke, ben Berke, yanımda Yiğit var. Bugün arkadaşlar et sunacağız ama oynamadan önce şundan bir tane, şundan iki tane <laughs> açasım geldi, fakir fakir. Üç tane en sonuna açacağım. Bu sürpriz arkadaşlar. 4 dakika üstünde yürümede çıkabilir. Açıyoruz arkadaşlar. Evet, inşallah güzel şey çıkar.
Evet çıkar inşallah. Ay.
Güzel girdim. Ve arkadaşlar.
Ey.
İşte en sevmediğim şey çıktı. Bakalım bundan ne çıkacak? Yine AK, AK çıkıyor buna.
Ay.
Hadi sonuca geldik. Oo.
Aa. Oha.
Onu şimdi. Bu ne oğlum? Açılmıyor mu? Göt ben bu. <laughs> Abi ben bu kadar anahtarı nereden bulayım? <laughs>
Anne ıslak mendil buldum buldum buldum.
Ya nereden bulayım? Çocuğum yarın sana ıslak mendil de alınacak bak.
Beni gönder beni BTA'ya.
Al.
Gel BTA'ya.
Ve arkadaşlar bugün TCT bedava olan bir server'a giriyoruz. Ve girdik. IP aşağı atacağım. Ya da atmayacağım, bilmiyorum. <laughs>
Ya.
Sıçtım kanka.
Aa, sıkıldı, sıkıldı, sıkıldı.
Kanka.
Aa, uçuyorum, uçuyorum.
Kanka.
Ha.
Yere sıçtım.
Aa, yere sıçmış. Aferin sana. Aferin, aferin. Sen hangi arabayı alacaksın? Ben Honda'yı alacağım.
Kanka yanıma ışınlan.
Sen drift'i nasıl yapıyordun? Onu söyleyecektin.
Yanıma ışınlan.
Dur geliyor.
Yanıma ışınlan.
Dur sen
Kanka bak bu skin kalsın sende, bu skin. T'ye bas.
T'ye bastım. Evet.
Şunu yaz.
Baba.